Hepinize merhaba arkadaşlar. Müge Anlı yine haklı çıktı. Haberin ayrıntılarına geçmeden önce adalet yerini bulsun diyoruz ve sesimizi duyurmak için videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayınız. Müge Anlı'nın Aleyna Çakır şüpheli ölümünün programına taşımasıyla birlikte yeniden Türkiye'nin gündemine giren olayla ilgili onlarca görgü tanığı ortaya çıkmıştı. Yine Müge Anlı'nın ilk kez yayınladığı ses dosyasında Ümitcan Uygun'un yirmi bir yaşındaki genç kıza acımasızca şiddet uyguladığı ortaya çıkmıştı. Aleyna Çakır'ın şiddet gördüğü sıradaki çığlıkları komşusu tarafından telefonuna kaydedilmişti. Soruşturma devam ederken Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı'nın talebiyle Aleyna Çakır'ın üzerinde çıkan doku örneğinin kime ait olduğunun belirlenmesi için Ümitcan Uygun'dan da D N A örneği aldı. Sonunda beklenen rapor geldi ve belirsizlik ortadan kalktı. Ne olmuştu? yirmi bir yaşındaki Aleyna Çakır üç Haziran iki bin yirmi tarihinde Ankara Keçiören'deki evinde ölü olarak bulunmuştu. Erkek arkadaşı Ümitcan Uygun'un daha önce Çakır'a uyguladığı şiddet görüntülerinin sosyal medyada yayınlanmasının ardından ölümünün de şüpheli olduğuna dair iddialar ortaya atıldı. Görgü tanıklarının anlatımlarıyla gizli tanıkların beyanları Aleyna Çakır'ın ölümündeki şüpheleri ortaya koyuyordu. Otopsi raporundaki ipuçları genç kadının evde ölü bulunduğu sıradaki ası biçimini olayın bir intihar değil de cinayet olabileceği kanaatini güçlendiriyordu. Babasının haykırışı yürekleri dağlamıştı. Aleyna Çakır'ın anne ve babasının acı haykırışlarını tüm Türkiye'nin izlediği yayınların ardından gözler Adli Tıp Kurumu'ndan gelecek rapora çevrilmişti. Aleyna Çakır'ın sağ el tırnağında çıkan doku örneği ile vajinadaki sürüntünün aynı kişiye mi ait olduğu sorusu merak konusuydu. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı'nın talebiyle Aleyna Çakır'ın üzerinden çıkan doku örneğinin kime ait olduğunun belirlenmesi için Ümitcan Uygun'dan da D N A örneği alındı. Müge Anlı yine haklı çıktı. Sonunda beklenen rapor geldi ve belirsizlik ortadan kalktı. İstanbul Adli Tıp Kurumu tarafından hazırlanan raporda Ankara'da evinde ölü bulunan Aleyna Çakır'da tespit edilen doku ve sperm örneğinin geçtiğimiz günlerde uyuşturucu soruşturması kapsamında tutuklanan Ümitcan Uygun'a ait olduğu kesinlik kazandı. Müge Anlı, ben adalete inanıyorum. Adli Tıp Kurumu'ndan gelecek rapora inanıyorum. Gerçek ortaya çıkacak demişti ve bugün bir kez daha haklı çıktı. Yaşanan bu gelişmeler üzerine Müge Anlı dünkü programının sonunda kısa bir değerlendirmede bulundu. Videoya yorum atmayı ve beğenmeyi unutmayınız.